İsmail abi.
Hop!
Ne yaptın?
Ne yapayım Mecnun? Erdal Bakkal çırak arıyor. Onun görüşmesine gittim.
Ne? E?
Ama hep aynı şartlarda buluşamadık, yine anlaşamadık.
Şart mı? Ne şartı ya? Bakkalın şartı mı olur? Bakkal bu ya, bakkal.
Hiç öyle deme Mecnun.
Nasıl diyeyim?
O Kamil var ya Kamil.
Ha pis anasının pisi.
E işte o pis Leyla'ya aşık olmuş.
Ne yapmış?
Kamil Leyla'ya aşık olmuş, Leyla'ya.
Ama senin şu an ağzından çıkanı ben o Kamil'in kulağına sokarım. Leyla'ya nasıl aşık olmuş? Leyla benim Leyla. Ben aşığım ona.
O Leyla'ya değil.
Hangi Leyla'ya?
O Leyla'ya değil. Leyloş'a değil. Leyla'ya aşık olmuş. Leyloş'a değil. Yok mu Nurten ablanın Almanya'daki yeğeni, ona aşık olmuş.
Nasıl?
Nurten'in yeğenine aşık olmuş.
Ha. E o da benim eski nişanlım. O da yasaklı.
Doğru.
E o da... Aman neyse bana ne ya. Zaten benim derdim başımdan aşmış.
Nasıl?
Derdim başımdan aşmış. Ben olmuşum Kamil.
Neden?
Leyla'yı göremiyorum kaç zamandır. Özledim çok.
Ha.
Akşam görüşeceğim ama yani ters de bir durumlar var böyle karışık.
Nasıl?
Metin amca yok mu Metin amca?
He?
Sevim teyzeyi aldatıyor galiba.
Nasıl?
Metin amca Sevim teyzeyi aldatıyor galiba ama aramızda.
Nasıl?
Metin amca Sevim teyzeyi aldatıyormuş. Aramızda kalsın ama.
Nasıl?
Ya şaşırıyor musun, anlamadın mı?
Şaşırıyorum, görmüyor musun?
Ha tamam, tekrar etmeyeyim o zaman.
Tekrar etme, tekrar etme, anladım.
Zaten duydu herkes.
O zaman gidelim, ağzını burnunu kıralım Leyla'nın babasının. Ya Mecnun sen ne kadar çabuk gaza gelen bir insansın.
Niçin?
Ne işimiz var burada Allah aşkına, niye geldik buraya?
E abi sen demedin mi gidelim ağzını burnunu kıralım demedin mi?
E dedim ama sen de hemen bekliyor mu? Teşne miydin yani? Hemen yarış, yarış, yarış.
Ne yapsak ki? Gitmeyelim mi? Gidelim mi?
Gelmişken bir baksak mı acaba?
Ama sen de kaşınmıyor değilsin İsmail abi şimdi. Ne yapsam ben, gaza mı gelsem şimdi?
Ha gel vallahi, hazır buraya kadar gelmişken gidip bakalım ne oluyor, bir durumu anlayalım. Neler oluyor çok merak ediyorum çünkü.
Vallahi mı?
He.
Ha iyi iyi. Ya, oğlum, geldim mi ha? Gaza gel geldim geldim.
Geldin mi gaza?
Gazdayım şu an.
Tamam ben de yolda gelirim zaten gaza.
Şeyde asansöre gelirsin.
He.
Hadi.
Abo!
Biz düğüne mi geldik ki acaba?
He düğüne geldik, takı da almadık vallahi yanımıza. Bozukluk var mı sende, bozukluk?
Bozukluk mu?
He.
Bozukluk mu takacaksın geline İsmail abi?
He, olmadı damadın cebine koyarız.
Damat mı var ki acaba burada? Biz nereye geldik bir anlasam. Bu tuhaf olaylar oluyor burada ama. Metin amcaya bak. Gördün mü Metin amcayı?
Hani, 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 hani?
Allah'ım şu an gözlerim şeytan görseydi. Metin amcayı görüyor musun orada? Kırmızı boyunlu kızı da sarmış. Boğuyor kızı gibi.
İğrenç dans etmiyor mu?
Çoy Allah kahretsin Metin amcayı.
Bak bak bak, yaban çakalı bak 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 bak. Bak bak bize bakıyor, dikkat çekme, dikkat çekme.
Nasıl dikkat çekme? Kabak gibiyiz ortadayız şu anda, bize bakıyor herkes.
Dikkat çekme bak. Müziğin ritmine bırak kendini bak Mecnun gel.
Nasıl mı?
Ne yapıyorsun İsmail abi? Abi belime dolandın. Belime şu anda belime dolanıyorsun İsmail abi.
Tamam ama bak müzik, müziği hisset bak.
Oo böyle.
Müziği hisset, müziği hisset bak.
Müziğimi hisset.
Evet evet bak. Bırak, bırak kendini, bırak.
Neyi bırak kendini?
Ritmi hisset, ritmi, ritmi hisset.
Bir İsmet mi?
Evet. Evet evet bak, bırak kendini dansa bırak, bırak.
Allah bizim belamızı mı verdi acaba? Döndüm. Dön, of dönüyorum. Aa belim.
At kendini gel böyle bak ama ben çok iyi dans ederim yemin ediyorum.
İsmail abi on numara dansçıymışsın sen.
Mü müziği hisset, müziği hisset.
Salon dansçısı mısın?
Evet.
Salon dansı eğitimi de mi aldın İsmail abi?
Ben Londra'da iki sene salon dansları eğitimi aldım biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Huu.
Ah!
Vay. Serseri. Ne, Metin amca ne haber?
Ne işin var senin burada?
Ne yaptın?
Ne?
Ne yaptın?
Ha? Ne yaptım?
Hayırdır yani e, ne iş anlamında? Sevim teyze evde fasulyenin belini kırıyor, sen burada kızların belini kırıyorsun. E, ne, ne ayaksın anlamında?
Durum öyle sandığın gibi değil. Yani ben üç aydan beri geliyorum buraya.
Yuh, üç aydır geliyorsun, doyamadın mı ya hala? Ayıptır ya.
Dans etmeyi öğrenmeye geldim ben buraya.
Ama...
Biliyor musun? E, biz e, yani bir düğünümüzde bile dans edememiştik. E, onun için şimdi burada öğrenmeye geldim ve ben bugün e, Sevim'e sürpriz yapacağım.
Aa, öyle fingir deme durumları yok yani.
Hayır, hayır değil. Olur mu?
Vallahi ama. Aa çok içim rahatladı ya. Ya sen hala hiç mi bir şey öğrenemedin Metin amca?
Ya, kötü mü?
E kötü mü ne demek? Kötüyü kibirlime olarak kabul etmiyorum ben şu anda.
Ama sen bir de beni çaça'ya gör, çaça çaça.
Çaça mı?
Evet.
Hii!
Niye te?
Utanç diyorum, kendimden de utandım şu anda.
Çaça.
Sıfata bak. Hoppa.
Yine mi sen?
Yine mi ben? E ben yine deminden beri iki tane adamla dans ettim. Şimdi mi fark ettin acaba? Ya bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyisin ha. Vallahi. En azından, en azından Metin amcadan daha iyisin. Bak bak kıvırmalar falan. O on numara yemin ediyorum.
Ee, Mekan abinin.
Abinin mi? Abin mi var senin?
Evet.
Aa ne acayip. Vallahi mı? Öz mü? Öz abin mi?
Evet. Ne oldu ki?
Aa çok enteresan. Ben hayatımda ilk kez abisi olan birini görüyorum şu anda. Aa, onun şokunu yaşıyorum da. Bir dakika abi şu anda burada mı?
Evet.
Bu... Yemin et. Ay durduk yere dayak yemesem ben abinden. Halaya mı düşsek? Ha, halaya girelim biz ya. En şey masumunu.